Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Elçi Summoner anlatımını yapacağım. Şu an saat gecenin bir buçuğu. Ee, biraz uykusuz ve yorgunum. O yüzden bir hatam bir kusurum olursa şimdiden affola. Aslında bu videoyu da erken çekmek istiyordum. Ama e, ancak şimdi kısmet oldu. Elçi ile ilgili birkaç kritik detaydan bahsedeceğim. Ee, kutsal silah diziliminden de setlerden de bahsedeceğim. Bir de hasar güçlendirirken atak mı gitsek, artı zarar mı gitsek, atak ölümcül mü gitsek şeklinde bir fikir beyanında bulunacağım. Ufaktan anlatıma geçeyim. Arkadaşlar beceri kısmına geldiğimiz zaman herkesin eminim bildiği kısım. Ee, şöyle söyleyebilirim. Şimdi ruh kemik çok az kullanılan bir beceri. Çok da e, gereği olmayan bir beceri. Aslında iki saniyede yüzde dört H P verir kısmı güzel ama nasıl diyeyim size? Siz olmuşsunuzdur mesela çok güçlü. Yani artık serverdaki ikinci sıradaki adama bile deli gibi fark atmışsınızdır. Yatmak istemezsiniz. Koyarsınız bunu ortaya. Canınız azaldıkça faydalanırsınız bundan. Ee, öyle bir serverda olmanız lazım. Onun dışında savaşlarda olsun kesinlikle herkesin kullandığı gibi yeraltı prensesi mükemmel bir avantaj olur. İşte tabii bildiğiniz gibi işte dragonlara vurduğunuz zaman, bosslara girdiğiniz zaman karanlık ejder daha iyi olur. Size kalmış bir durum. Ama sürekli yani bunları değiştirmekle uğraşırsınız. Ee, elçinin böyle bir uğraştırıcılığı var. Mesela adam ittifak boss'una vuracak, unutuyor, prenses de giriyor mesela gibi. Onunla bir uğraşırsınız. Çok da mühim değil ama gerçi. Arkadaşlar şimdi gelelim şuna. Elçiyle başladık. Ee, oyun sonunda da olsun, oyun başında da olsun Exo'ya, Endo'ya nasıl bir kahraman dizilimi yapılmalı? Ben şundan yanayım. Oyun başında da olursa, oyun sonunda da olursa olsun e, Exo'ya benim tavsiyem Odin dizilmesi. E, Odin dışında alternatif olarak Blender'ı dizilebilir. Blender'ın de büyü defansı, fizik defansı daha yüksektir. Daha az hasar yer ama Odin'den daha da az H P'si vardır. E, Blender'ı bir de bir tık atak konusunda daha iyi. Yani genel olarak full canlı birine sağladığınız zaman bir tık böyle e, fazla hasar vurduğunu görebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz ama dediğim gibi benim tavsiyem Odin. Şimdi gelelim şuna. Oyuna başladık. Bilgelerimiz, bilge taşları almaya başladık. E, bir de şunu söyleyeyim. Belki çok duymuşsunuzdur bu lafı. Oyun taşlar üzerine kurulu. E, harbiden oyun taşlar üzerine kurulu. Taşlar olmadan ne bağışıklık basarsınız, ne bonus zarar basarsınız, ne de e, muazzam bir artış elde edersiniz. O yüzden oyun gerçekten taşlar üzerine kuruludur. Başladık bilgiye. Arkadaşlar bakın, bazı elçiler, yani nadir elçilerde şu görülür. E, adam kritik vuruyor. Yani yağmur atıyor, kritik vuruyor, düz vuruyor, kritik vuruyor.
Ama geneli baktığınız zaman atlat vurarak hasar vuruyor. Yani ciddi hasarlar çıkarıyor veya düz vurarak, e, düz hasar vurarak ciddi hasarlar çıkarıyor. Şimdi kritik vurmak istediğiniz zaman şöyle bir şey yapmak zorundasınız. Çok fazla daha gitmek zorundasınız. Daha sonrasında ölümcül, ölümcülle maksimum atağa geldiğiniz zaman sonra tekrar atak basmak zorunda kalabilirsiniz. E, diyeceksiniz ki ya ben bu kadar uğraştım işte kritik vurayım diye. E, madem şimdi kritik vuruyorum bari atağa oynayayım. Şimdi elçide şöyle bir şey var. Kritik atan bir elçi, kritik atan bir nesil kadar avantajlı hasar çıkaramıyor. Yani kritik atan nesil çok daha fazla hasar vuruyor ama elçide bu o kadar fark etmiyor. Ee, bunun sebebi şu olabilir. Kutsal silah, kutsal mekanda, karakterde, nesilde atak seti çok fazla etki veriyor. Ee, elçide bu çok daha az etki veriyor. Yani atak seti, e, yani elçide karaktere atak seti dizerseniz nesildeki kadar etkili bonus alamıyorsunuz. O yüzden elçi karaktere P V P seti dizmeli. Nesil atak olarak güzel bir oran aldığı için belki nesilin kritikte bu kadar avantajlı olması, bu kadar fazla hasar çıkarmasının sebeplerinden biri de budur. Ki öyle görünüyor şu an. Tabii ki başka sebepleri de vardır illaki. Yani denenmiştir, test edilmiştir. Ben şundan yanayım. Elçi bir hasar çıkaracaksa, bir saldırı güçlendirecekse kesinlikle ama kesinlikle artı zarardan gitmeli. Bundan yanayım. Hiç dayanıklılıkla uğraşmayın. Ölümcülle uğraşmayın. Yani bunlar en son uğraşacağınız konular olsun. Hasar vuracağım diyorsanız mutlaka artı zarara gitmenizden yanayım. Kutsal mekan silah dizilimine geldiğimiz zaman arkadaşlar, arkadaş bonusu kutsal silahı oluyor. Onlardan bahsedeceğim ben. Videonun sonuna işte karakter çağrılan işte endo, exo hani nasıl yapalım gibisinden. Ama şöyle söyleyeyim. Karaktere kesinlikle arkadaşlar P V P veren ölümcül setini takıyoruz. Çağrılana ölümcül seti takıyoruz. İster oyun başında olur, ister oyun sonunda olur. Endo'ya yakın arkadaş seti takıyoruz. Şimdi ben geçenki kutsal mekan işte kutsal silah anlatım videomda bunu karaktere söylemiştim. Bunun sebebi şuydu arkadaşlar. Tabii ki Endo daha mantıklı ama siz e, Exo Endo'yu hiç umursamaz konumuna getirdiniz diyelim. E, ama karakter oynadığınız için böyle yaptınız diyelim. Yani karakter canınız çok yüksek, karakter oynuyorsunuz. Her şeyiniz karakter demek. Yani o zaman hani bu işte diktiğiniz ejder, işte ne bileyim yarasadır vesairedir. Hani bunların daha böyle uzun dayanmasını, bonusunu daha çok almak istiyorsanız bu ej, pardon e, ejder, prenses ya da işte o ruh kemik e, daha çok dayansın diyorsanız karaktere dizmeniz gerekir. Ama e, aslında P V P seti dizmeniz daha iyi. E, o yüzden böyle demiştim. Dediğim gibi Endo'da yakın arkadaş setini diziyoruz arkadaşlar. Şimdi Exo'da bakın bu sizin isteğinize kalmış. Ama oyun başında kesinlikle Exo'ya H P seti dizin. Oyun sonuna geldiğiniz zaman isterseniz ölümcül setine çevirin, isterseniz H P setinde kalsın. Bu da tamamen sizin bilinciniz iş arkadaşlar. Elçi'de başka ayrıyetten böyle anlatmam gereken ya çok şey var. Her karakteri ben böyle upuzun anlatabilirim ama genel olarak zaten mantığı birdir. Bakın ne dedik savaşçıda? Ee, savaşçı İşte artı zarar gitmeli kesin dedik. Elçi de artı zarar gidebilir. Dediğim gibi bakın kritik atmak da isteyebilirsiniz ama bu sizi çok yarar. Yani e, şöyle söyleyeyim. Uzun vadeye yaydığınız zaman şimdi uzun vadede çok ciddi hasarlar vurmak var. Yani ilk baştan beri ciddi hasarlar vurmak var. Ama çok zaman geçtikten sonra bir de ciddi hasar vurmak var. Eğer siz kritik atacağım derseniz bu çok uzun bir iş olacak. Uzun bir süreç olacak. Ama yok ben başından beri ciddi hasarlar vurmaya devam edeyim. Gün geçtikçe hasarım artsın, daha iyi olayım diyorsanız artı zarar gideceksiniz arkadaşlar. Ee, yani bu sefer atlat vursanız da işte düz hasar vursanız da zaten hasar vuracaksınız. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela dayanıklılık gideceksiniz. E zaten karakterde de işte Exo'da da hep diyorum Exo'da kritik yemeyin diye. Çünkü Exo'da ne kadar karakter oynarsanız oynayın, Exo'da kritik yediğiniz zaman e, mesela nesil on altı combo vuruyor. Mesela diyelim nesil sekiz komboda Exo'nuzu Endo'nuzu yedi. Normalde karakteriniz kritik yemiyor karaktere düştüğünüz zaman. Ama nesil eğer Exo'dan veya Endo'dan kritik girerse geri kalan sekiz komboyu karaktere kritik olarak yansıttığı için sizi direkt yatırabilir. Belki karakter de vursa yatıramayacak ama e, baştan bir kere kritik vurduğu için yatırabilir. O yüzden Exo'da e, kesinlikle kritik yemeyecek kadar day yapıyoruz. Bakın savaşta şey dedim. Day dedim. Hala arkasındayım. Çünkü atlattığın bir sınırı var. Muhakkak kırılabilir. Yani bir insan, yani karşı rakip sadece size odaklanmışsa o insan ne yapar ne eder? Sizin o atlatı kırar. Ama böyle bir kinci bir düşmanınız yoksa savaşıca mut, savaşı da mutlaka e, atlatı çok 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 tavsiye ediyorum. Çünkü atlatma sonrası yüzde otuz bağışıklık oluyor. Ama nesilde böyle bir avantaj yok. Elçide böyle bir avantaj yok. O yüzden siz Exo'da day-, dayanıklılık odaklı oynasınız. Sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Ee, başka diyecek bir şeyim kalmadı. Hepinize iyi oyunlar, keyifli oyunlar dilerim. Sorunuz varsa sorularınızı e, yorum kısmında sorarsanız daha iyi olur. E, Discord'da çok müsait olmuyorum. E, numaramı zaten paylaşmıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.